Hepinize merhaba, ben Mustafa. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere bir açıklama videosu çekeceğim. Öncelikle Shindo Life beni eskiden takip eden varsa zaten biliyordur. Ben Shindo Life'la bu kadar e, aboneyi kastım, izlenmeyi falan. Bilen bilir. beş ay önce falan başladım zaten Shindo Life'a. Bir ara bayağı ara verdim, oynamadım falan. Neyse. iki haftada bir video atıyorum bu arada. Geç atıyorum çünkü açıklayayım. Shindo Life eskisi gibi sarmıyor mesela. Biz dokuz kuyruklu aramaya gidiyorduk ilk başladığım gün mesela. üç, ilk üç gün oynadığımda, yani oyuna başladığım zaman bin level olmaya falan kastım. Auto clicker falan bırakmıştım. Emek de kasmıştım. Sonra e, bir tane birini bulmuştum. Bana çok yardım oldu. Sağ olsun, eğer izliyorsa videoyu. Bizi arkadaşlarımla, yani Enes'le beraber benim şey dokuz kuyruklu almamı, almamı sağladı. dokuz kuyruklu değildi herhalde. Son Goku, aynen Son Goku almamı sağladı. Sonra Efe ile beraber e, dokuz kuyruklu falan aldık. Bu şekilde gelişiyorduk. Tabi o zamanlar sarıyordu. Bir sürü mod, yani karmalar falan yoktu. Tüm tail'ları çıkartmayı deniyorduk. Jutsu'ları falan. Eğlenceliydi o zaman. Tüm gün Shindo Life oynuyorduk. Sonra hatırlarsanız bir olay oldu. Shindo Life kaldırıldı bir hafta falan telif hakkı yüzünden. Sonra yine geri getirildi. Eskisi gibi sarmadı. İsimler falan değişince kafamız karıştı. Sonra biraz daha oynadık. Girdik, arada bir kuyruklu aradık. Yani başkalarına kuyruklu aradık. Hatta ondan önce On Tails gelmişti. Onu falan arıyorduk. Eğlenceliydi dediğim gibi. Sonra Bloodline, yani normalde eskiden Genkai'ydi. İsimler falan değiştiği için Bloodline tanıtımları yapmaya başladım. Oyunu anlatacak bir şey kalmadı. Yani modları falan yerlerini göstermiştim. Tabi telif hakkı yüzünden ben çok fazla videomu silmek zorunda kaldım. İki türlü de silecektim, yoksa kanalım kapatılacaktı. Yani dediğim gibi sildim onları. Neyse, çok uzatmayalım. Bugün e, direkt kısaca anlatayım size. Ben Shindo Life'ı zaten iki haftada bir oynuyorum. Yani haftada bir kere giriyorum, bakıyorum yeni Bloodline gelmişim diye çıkıyorum. O yüzden azıcık azıcık video geliyor. İki haftada bir video atıyorum zaten. Yani Shindo Life'ı bıraktım denebilir ama şimdi bir karar alıyorum. Yani tamamen bırakacağım Shindo Life'ı. Yani girer miyim? Belki arada sıra girerim ama video çekmem. Yani çekmeye uğraşmam, çıkartmam Bloodline'ları falan. Çünkü sıkmaya başladı. Eski tadına vermediği için. Zaten son zamanlarda full tanıtım çekmeye başladım. Bilen bilir. Yani dediğim gibi Shindo Life'ı bırakıyorum. Buraya kadar güzel oyundu. Kötü değildi bu arada. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz videoyu like etmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basmayı unutmayın. Başka oyunlarla e, yine video çekeceğim. Yani Naruto ile ilgili birkaç oyun var. Yükleyeceğim onları. Onları çekerim mesela. Neyse, hoşçakalın. Bay bay.
No, don't No, don't like it with me. No, don't like.